Ay tutulması ise duygularda değişimdir. Ay kadını, bilinçaltını, psikolojimizi, çocuklarla olan ilişkilerimizi temsil eder. Dikkat ederseniz geçen sene ne demiştim? Özellikle Nisan ayı, Mart ayında yılın ilk ay tutulması terazi koç aksında gerçekleşmişti. Nişanlarınızı, sözlerinizi, evliliklerinizi erteleyin demiştim.
Hmm.
Birçok takılan yüzük atıldı. Birçok ilişki birden bitti.
Bitti.
Çevrenizde de vardır ani ayrılanlar. Dolayısıyla şimdi tabii ki bitişler bize üzüntü verebilir, keder verebilir. Ama düşünsenize, bugün biten veya sizi terk eden ay tutulmalarında genelde ayrılıklar olur. Tabii ki bir doğum haritasında tutulmanın olduğu alan sizin hangi alanınızı etkiliyor? Ki sizler
Tabii özel,
Hmm.
astrolojiye yabancı değilsiniz.
evet.
Örneğin birinin 5. evini kesiyorsa koç, güneş 5. evdeyse çocuk, evin ilk çocuğu, iş hayatı, günlük yaşam, aşk yaşamı alanıyla alakalı bitişler yaşayabilir.
Hmm. Anladım.
Dolayısıyla bizler burada ekranda sizler davet ediyorsunuz. Minik tiyolar veriyoruz. Ama bir horoskop, yani bir yıldız haritası bu kadar kolay değil. Haydi bu olacak, şu olacak diye. Bunun ay düğümleri var, açıları var, evler var.
Epey karışık değil mi?
Doğduğunuz saat çok önemli.
Çok önemli.
Tabii.
Kesinlikle her birey çünkü dünyaya bir doğum planıyla doğar ve gelir. Sizin doğduğunuz anda ufukta hangi burç yükseliyordu? Ay boşlukta mıydı acaba? Ya da ay küçülen ay fazında mıydı?
Ay.
Ya da dolunay fazında mı doğdunuz?
Karışık işler.
Gibi gibi.
Çok.
Karışık değil aslında. Çözümlendiği anda çok kolay. Sizler biliyorsunuz.
Çok kolay.
Evet ama böyle dıştan yani dinleyince yani inanılmaz karmaşık geliyor.
Ki ben çok fazla astroloji terimi kullanmadan anlatan, kısa kısa özetleyen bir dilde anlatıyorum.
Evet evet çok anlatılır, anlaşılır bir dille anlatırsın doğru. Hı hı.
Yani genel anlamda başakların, nerede kalmıştık?
Başak.
Başaklarda hizmet ettiğiniz kişilere çok dikkat etmeniz gerekiyor ve hizmet aldığınız kişilere. Yani birlikte çalıştığınız ya da beraber yaşadığınız ya da bir arada bulunduğunuz kişilerle ilgili beğenmediğiniz olaylar olursa bunu bir başkasıyla ifade etmeyin, söyletmeyin. Açık sözlü olun, şeffaf olun. Şeffaf olduğunuz takdirde hem hizmet ettiğiniz alanlarda hem hizmet ettiğiniz dengelerde kayıplara maruz kalmayacaksınız. Teraziler hayatlarının en zor sürecine girdiler.
Ya.
Yüzleşmeler sürecindesiniz.
Terazi var mı aramızda?
Ama bana göre
Ben.
Senin işin bu ay çok zor.
Ama benim haritam güzel.
Çok zor. Neyse Allah'tan bir tane var.
güzel, şahane.
Bir tane var terazi. Başka var mı terazi?
Özellikle
Kaldır elini diyor. Sen terazisin diyor. Dürtüyor orada.
şimdi teraziler zor.
<laughs>
Şimdi Koç terazi aksında yaşanacak olan ay tutulması özellikle eski ve yeni arasında yüzleşmeler yaşatabilir, oluşturabilir.
Zorluklar bir sonraki günler için güzellikler getirir. Dolayısıyla bu dönem çok zorlayıcı bir süreç. Neden? Yüzleşmeler. Ama soru işaretlerinden arınırken, hissettikleriyle yüzleşirken aslında net kararlar da alabilecekler. Kaygı ve korkulardan da bu süreçte arınabilecekler. Yani zorlanmak, bugün için zorlanmak verirken yarın için büyük güzellikler de getirebilir, büyük değişimler de getirebilir. Özellikle uzun bir süredir hayaliniz olan bir ev alma dileği varsa ve bir teraziyseniz tutulma öncesinde yuvanızla alakalı yeni bir yatırım yapabilirsiniz, değişim gerçekleştirebilirsiniz.
İnşallah, ne güzel. Süper.
Ya akrepler?
Akreplere geçmeden önce konuğumuz hazır.
Peki.
Bir barışma hediyesi aldığını söylemişti sevgili Alişan Lerzan Mutlu'ya. Gerçekten ben de bilmiyorum ama bu kadar gidip meşakkatli bir şekilde hazırlandılarsa bize de sürpriz olacak Reyhan ablacığım.
Herhalde ben de çok merak ediyorum.
Öyle mi? Davet edelim mi?
Evet, edelim.
Lerzan Mutlu ve Alişan geliyor. Sen ne yaptın? Sen bu gelinliği sen mi aldın?
Evet.
Şunu alayım. Bana neler?
Bir şey diyeceğim. Önce anneye sor.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel, gel.
Çok güzel olmuş.
Yakışmış mı?
Çok yakışmış.
Bu işlere karışmam ama.
Gel, gel buraya.
Ay, vallahi çok güzel olmuş.
Bir dakika.
Peki ilk kez mi giyiyorsun? İlk kez mi giyiyorsun
Daha önce bir
Klipte
hayatında?
klipte giymişti
Ha,
giydim.
ama program. Bir şey diyeceğim, yakışmış mı?
klipte giymiş.
Annemin suratı gördünüz mü?
Yakışmış.
İlk beni böyle gördüğünde.
Yok. <laughs> Ay, aşk olsun.
Anne gel bakayım yanıma.
<laughs>
Annem de benden daha güzel biliyorum bu arada.
Yok canım, sen de.
Değil mi?
Nasıl gelinlik yakışmış ama değil mi?
Bu arada bir arkadaşınızın
Ah, o benim aşkım.
Talya değil mi?
Kolejden sınıf arkadaşımın, en yakın arkadaşımın kızı.
Talya. Ay arkadaşın kızı.
O benim aşkım.
O da Talya, o da onun da birazdan bize sürprizi var.
Geliyor.
O da Lerzan ablasının bir şarkısını söyleyecek az sonra bize.
Evet, Talya.
Peki bir şey soracağım Talya. Bir mikrofon alabilir miyim? Dur şuradan.
Talya'da var, Talya'da var.
Var mı zaten mikrofonu var. Aa,
Ha, var mı? Peki
Var.
hazır gelmiş.
normalde gerçekten evlenirse böyle taşıyacak mısın kuyruğunu sen yine?
Evet.
Ay
Ah,
O çok seviyor.
ay.
yerim ben onu.
O benim yanımda uyuyor akşamları biliyor musunuz?
Ya.
Sarılıyor bana. Evet.
Dur şimdi gelinliğe girelim bir dakika.
Çok. Ha, gelelim peki.
Ay çok güzel olmuş vallahi.
Ne bu şimdi?
Önce anneye yakışmış mı?
Yakışmış.
En yakın zamanda inşallah böyle bir
Evet. İnşallah.
Servet
gelinlik içerisinde değil mi?
İnşallah.
yakışmış mı?
İnşallah.
Gerçekten. Çok naziksin ama ben böyle çok böyle şaşatalı gelinlikleri çok sevmem aslında.
Bu da güzel ya.
Yani böyle biraz sade bir şey olsun istiyorum ama hani biraz bol, Allah'ıma bin şükür Çağla gibi zayıfım ben de. O kadar olmasa da tabii.
Sen benden daha küçüksün yani ayrıca. Daha küçüksün.
47 kiloyum.
47 kilo musun?
Daha böyle, evet.
Annem ben 60 kiloyum ya.
Ama senin boyun daha çok uzun. Bir şey söyleyeceğim ve hani bu da güzel olmuş. Bunu bana ekip olarak yani manası nedir bunun?
Çok.
Bunun manası biz dedik ki sen böyle bir gelinlik özlemin var.
Yo, hiç benim öyle bir özlemim yok.
Benim ayrıca sana barışma hediyem.
Barışma hediyesi bir arkadaş arkadaşa gelinlik alıyor.
Ay! O zaman barışma hediyesi.
Vay.
Ay! O zaman bir şey söyleyeceğim. Çağla, barışma hediyesi bir şarkı söyle benim için. Ama ben böyle spontane bir şey istiyorum. Hatta prova yapmamışsındır. Beni benden alırsan oku. Hadi sen beni kırmazsın.
Hadi sen oku ama beraber okuyun o zaman ya.
O zaman birlikte bir şarkı okuyalım seninle.
Hadi bunu okuyalım o zaman.
Ay Alişan konuk değil, Lerzan hep sen şey yapıyorsun.
İyi hadi.
Beni benden alırsan okuyun beraber.
Ama peki provası ama benim tonumdan
Tamam,
Provası olsun.
okuyacağız.
Tamam.
tamam. Beyhan ablamızı alalım.
Tamam peki o zaman.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Gelinlikle şarkı söyleyeceğim.
Beni benden alırsa Allah.
Ay, yediniz beni program olarak.
Ses, ses, ses.
Ses.
Re.
Evet. Türk müziği sol, Batı re.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi kıymetimi, sana olan sevgimi bilmedin, bileceğin yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin, geçeceğin yok.
Beni benden alırsan seni sana bırakma. Yanı başımda olsan da bir adım bile atma. Kadrimi, kıymetimi, sana olan sevgimi bilmedin bile ya. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin geçeceğin ya.
Bu gönül azımı kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın, Yaralı kalbim affeder. Hadi Alişan.
Bu gönül azım kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın yerlere attın, yaralı kalbim affeder mi? Ah!
Sevgilim canım dedikçe kendini gizler oldun. Peşinden sürüklendim ben, çok mu değerli oldun? Bir aşk var bir de aşık, iç içe karma karışık. Seninle hiçbir ilgisi yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin, geçeceğin yok.
Bu gönül asıl kahrını çek, bensiz aşk neye yarar ki? Kaç kere kırdın yerlere at, yaralı kalbim affeder mi? Ah!
Bu gönül azımı kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın yaralı kalbim.
Yaralı kalbim affeder mi?